Deneme, deneme. Bir, iki, üç. Deneme.
Evet, deneme Ahmet Bey, deneme. Ee, sistem hazır zaten.
O halde bir fincan kahve daha alabilir miyim lütfen?
Oha!
Ahmet Bey, sekiz bardak kahve içtiniz ya zaten. Uyanamadınız mı?
Yahu uyandım da yönetmen gelse bir rol verse ben tam duygumu anlayamadım sanırsam ki.
Ahmet Bey, biliyorsunuz yönetmen Amerika'da kendisi. Arkadaşım olur.
Yahu bari filmi bir izleseydin tam olarak ya.
Ahmet Bey, topu tüfeği üç tane lafınız var. Her üç tane lafı olana filmi izletirsek nasıl yetişeceğiz vizyona? Cuma günü vizyona giriyoruz biliyorsunuz. Yani Melek Hanım bunlar konuşulmuştu biliyorsunuz. Bu arada galaya gelir misiniz benimle?
Ahmet Bey.
Şimdi doğru anlıyorum değil mi? Uzayda bir tarla faresiyim ve bir ordum var.
Aynen öyle.
Şimdi bir dakika, bir dakika. Yani tarla faresi derken lütfen. Siz Zarkburg ırkının komutanısınız.
Zarkburg.
Zarkburg.
Tamam. Ve lanet olasıca Verenger nerede diyorum değil mi?
Evet ama biraz daha böyle hani boğazdan boğazdan, daha böyle uzatarak.
Lanet olasıca Verenger nerede?
Evet, devam edin.
Lanet olasıca Verenger nerede?
E, evet, e, kayıtta alalım bir tane de.
Lanet olasıca Verenger nerede?
Bir daha lütfen.
Lanet olasıca Verenger nerede?
Devam edin.
Lanet olasıca Verenger nerede lan?
E, evet, evet, devam edin böyle.
Lanet olasıca Verenger nerede? Melek, biz neden kabul ettik bu işi?
Orijinalini Anthony Hopkins seslendiriyordu.
Lanet olasıca kahvem nerede? Beceriksizler. Lanet olasıca Verenger nerede?
Gücümüz tükenmek üzere Teğmen Şans. Umarım Verenger düşman komuta odasına sızabilmiş olsun.
E, evet, güzel Ahmet Beyciğim ama biraz daha böyle alımlı olsun, alımlı.
Alımlı.
Evet, evet, alımlı. Yani böyle çaresizsin, çok yalnızsın, elindeki her şeyi tükenmiş, bitmişsin. Ama yine de küçük bir ümit var. Böyle tünelin ucundaki ışık gibi. Yani bir oluru var gibi.
Yani böyle şimdi sanki uzay gemimizin gücü bitmiş de nerede olduğunu bilmediğimiz askerimiz düşman hatlarına sızsa da savaşı kazansak diye düşünür gibi mi?
Ee, onun gibi bir şey, evet.
O zaman veriyorum gazı.
Gücümüz tükenmek üzere Teğmen Şahıs. Umalım da Verenger düşman komuta odasına sızabilmiş olsun. Yoksa tuttuk.
Hey Verenger, iyiydin. Hey Verenger, çok iyiydin.
Hey Verenger, iyiydin.
Hey Verenger, iyiydin.
Verenger, iyiydim. Hey, iyiydin. Devam et Verenger. Cool. Yürü Verenger. Ver...
Bu ne ya? Bir sürü tarla faresi var burada. Ben hangisini konuşuyorum ya Melek?
Ya Ahmet Beyciğim lütfen repliği değiştirmeyelim ama.
Hey sesçi, yetmedi mi la?
Yetti yetti tamam. Biz aradan güzellerini seçer koyarız.
Hey Melek, gidelim bebek.